Light gonna shine on, baby, you divine, so keep on fighting. Find the horizon, better rewind. No man is an island. Sounding the sirens, we unite, let good things ripen. Done with the silence, free your mind, let's shake with the vibrance.
Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu doksan dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Ne kadar tehlikeli bir vuruş. Göz korkutan bir deneme.
Risk aldı ama kaleci için tehdit oluşturmayı başaramadı.
Messi kurtulmayı başardı. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Ke şut şansı. Sıra dışı bir müdahale.
Bugün elinden gelmeyecek hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor.
Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Yükseklere çıkıyor. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi. Harika bir pas. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Van Dijk ön sezilerini devreye sokuyor. Çeyrek saati geride bıraktık. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Messi. Valverde güzel uzaklaştırdı. Müdahale hiç gecikmedi. Galatasaray henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil.
Cavani, Nakata, Serginho. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Kane hızla ilerliyor. Güzel vurdu. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Ve öne geçiyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Fenerbahçe karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Galatasaray tekrar deneyebilir. Messi, Foden. Karşı atak başladı. Aradan bir pas. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Lamine Yamal kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
Arkadaşları ceza sahasında sıra olmuşken yapılacak iş değil.
Lamine Yamal.
There will be one minute added time.
Müthiş bir hareket. Lamine Yamal. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Evet, devre arasına bir sıfırlık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol izlesek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu.
We're down, but we're far from out. Now let's all rally behind the boys and show them a bit of support.
Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Şu ana kadar pek işler planlandığı gibi gitmedi. Ama önümüzde hala yeterli zaman var. Erken gelecek bir gol işleri tamamen değiştirebilir.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi? İkinci yarı için yeniden birlikteyiz.
Cesur oynayıp fırsat aramak için mükemmel bir durum. Ekibin maçı çevirmek için kırk beş
Mbappe! Hızla gönderdi. Yüksekten enfes bir pas.
tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Batistuta aldı topu.
Tam koşu yoluna attı. Mbappe ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. İyi yollayamadı. Sola yolluyor. Daha ileriye gönderdi.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Araya girdi. Güzel hamle. Cavani.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Bitirmek istiyor. Ah, boşa gitti.
Şimdi denemiş olmasını eleştiremeyiz ama biraz zorlama oldu sanki.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Oldu ama eğer o pas geçseydi.
İsabetsiz bir pas. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. İleriye doğru güzel bir ara pas. Büyük, evet, şut şansı. Kusursuz bir gol. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Evet, fark iki oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Pası karşılayabilecek mi? Çok önemli bir müdahale. Hemen müdahale etti. Bu sefer bu kadar gelebildiler. İleriyi gördü. Bitirebilecek mi? Hepimiz üç sıfır oldu sandık.
Golü bulamamak epey can sıkıcı olmuştur. Karşı takımın kaderini mühürleme şansları vardı.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Enfes oynadı. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Two added minutes has been indicated.
Ve pasa müdahale geldi. Saka. İlerlemenin yolunu buldu. Cavani sol kanatta ilerliyor.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Sahip oldukları gayret, çalışkanlık ve azim oldukça iyi özellikler. Başka bir gün bu özellikler onları başarıya ulaştırabilirdi ama bu maç ne yazık ki işe yaramadı.
Unlucky lads. Let's hope for better luck next time.
Son düdük geldi. En etkileyici an senin için hangisi diye sorsam?
Yenilen takım için gerçekten can yakan bir maç oldu. Her şey taraftarlar için ve onları yüzüstü bırakmak ekstra can yakıyor. Bazen gereken